Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere aklımızdaki kişilerin anlık enerjisini, ne yapıyorlar, ne ediyorlar, nasıl bir enerjileri var, nasıl bir yol alıyorlar hayatlarında, bize olan enerjileri, bize olan düşünceleri, duygularına bakacağız bugün. Evet, herhalde görünüyor. Aynen. <laughs> Arkadaşlar bu kartımı benim küçük bir bebeğim var. O kemirmiş sağ olsun. O yüzden orası bu tarafı yok. Evet. Şimdi aklımızdaki kişilerin şu anki enerjilerine bakıyoruz. Ne haldeler? Önce ona bakalım. Bir kere aklımızdaki kişiler birden fazla işle meşguller. Belki bu birden fazla insan idare ettiklerini de anlatır aslında. İki kişiyi birden idare etmeyi de anlatır. İki, üç tane işi de birden idare etmeyi anlatır. Ya da aileyle işi. Fakat yorgun, yani yorgun bir insan var burada. Birden fazla işle uğraştığı için. Onu anlatıyor şu anki enerjilerinde. Aynı zamanda bu insan biraz geleneksel, geleneklerine düşkün, kültürüne düşkün bir insan olarak görünüyor. Ya da dinine düşkün olarak da söyleyebiliriz. Bu kişi zorunlu bir yerden vazgeçmiş. Zorunlu olarak, kendi isteğiyle değil ama elindeki olan mevcut o şeylerden dolayı, artık onlar neyse, zorunlu olarak bir yerden vazgeçmiş ve bırakmış. Ve bu insan çok yük altında şu an. Yani böyle yorulmuş, birden fazla şeyle ilgileniyor, yükün altında kalmış, artık yeter dediği yerde, yani artık bıktım dediği yerde neredeyse. Bu kişi birini özlüyor. Bir kişiye özlem duyuyor. Çünkü geçmiş kartı vermiş burada. Geçmişe özlem kartıdır ve bir şey askıda kalmış. Bir şey tamamlanmamış, o şekilde kalmış. Bu insan o şey neyse aklı orada kalmış. Şu anki enerjilerinde o insana ya özlem duyuyor. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz kartları? Evet.
O insana ya özlem duyuyor, özlem duyuyor, orası net. Aynı zamanda da tamamlanmamış bir olayı anlatıyor. Kişi o kişiyle o şey neyse onu tamamlamak isteği var. Yani artık helalleşelim, tamamlayalım, yolumuza gidelim ya da kaldığımız yerden o yarım kalan şeyi devam ettirelim enerjisinde. Çünkü özlem duyuyor. Çok yük altında aklınızdaki kişiler. Evlenmiş, ayrılmış olabilirsiniz. Sevgiliniz olabilir. Ama bir ayrılık olmuş burada. Ayrılık kişi şu anki enerjilerinde çok yorgun. Aynı zamanda özlem duyuyor. Zorunlu olarak bırakmış bu kişi. Bu ayrılığı zorunlu yapmış. Evet, şu anki enerjilerinde kişinin bunlar var. Peki şimdi size olan enerjilere bakalım. Bu videoyu izleyen arkadaşlarımızın enerjilerine bakalım. Daha doğrusu kişinin duygularına, hissiyatlarına, bu beni izleyen kişinin kişiye karşı ne düşünüyor, ne hissiyat içerisinde, ona bakalım. Bakalım kartlar ne söyleyecek. Deste altında arkadaşlar bu bir tekliftir. Somut bir teklifle gelmektir. Bakalım kartlarımızı açalım. Evet. Arkadaşlar size karşı bu insan bir güce gelmek istiyor. Yani bir kendini size karşı güçlü, maddi ve manevi her şekilde gücünü alıp size karşı bir gelmek isteği var. Size karşı bir haber verme isteği var ama bunu dolaylı yollardan yapmak istiyor. Belki egosu vardır, belki ne bileyim, yani direkt olarak değil de alttan, daha kendisini yüze koymadan alttan arkadan dolanarak bu kişi strateji uygulayarak bu kişi size bir gelmek istiyor. Çünkü kendisiyle çok mücadele ediyor. Böyle gördüğünüz gibi bu kart mücadele kartıdır. Bir şeyin mücadelesini vermedir. Aynı zamanda iki kişiyi birden fazla şeyi idare etme kartının altına gelmiş.
Yani aslında bıkmış bu insan mücadele etmekten, belki de o iç çatışmasından, size geleyim mi, gelmeyeyim mi, yazayım mı, yazmayayım mı? Bu gibi durumlardan dolayı artık mücadele etmek istemiyor. Çünkü artık kendini size karşı gücünü toplamış görünüyor ve size bir gelme isteği var bu insanın. Çünkü bir şeyler yarıda kalmış arkadaşlar. Bir şey tamamlanmamış, bitmemiş. Ne şekilde ayrılık yaşamışsanız burada birden oluvermiş bu ve hiçbir şey tamamlanmamış. Hiçbir şey anlamamış her iki tarafta. Bu yüzden zaten kartlar söylüyor. Büyücü kartı da gelmiş. Büyük, yani çok fazla büyük arkana kartları var burada. Yani 3-4 tane büyük arkana kartları var. Bunlar büyük majör kartlardır. Yani insanın hayatındaki, kaderindeki büyük etki eden kartlardır. Büyücü kartı da gelmiş aynı zamanda. Büyücü kartı bir şeyi oldurmaktır. O potansiyele sahiptir. Yapabilirim demektir. Bu da tam özlem kartının geçmişte yarım kalan kartın üzerine gelmiş. Bu yüzden kişi tamamlamak istiyor. O şeyi konuşmak istiyor. O şey neyse aranızdaki, bunu tamamlamak istiyor. Çünkü mutlu olmak istiyor ya. Artık diyor olacaksa da olmayacaksa da en azından kafalarımız rahat olsun. Helalleşelim. O şekilde ayrılalım. Birbirimizden helallik alalım o şekilde ya da yolumuza beraber devam edelim diyor kişi size karşı. Size karşı düşüncelerinde bunlar var. Peki bu insan ne zaman ne yapacak? Bir şey yapacak mı? Bu ne zaman olacak? Arkadaşlar tarotta tam bir zaman yoktur ama bazı şeyler yakın ya da uzak olarak gösterir. Bu kart arttı kendine. Hemen alacağım onu. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Biraz daha şöyle yapayım. Evet. Bakalım bu insan ne yapacak? Yakın zamanda böyle niyet edelim. Yakın zamanda bu insan ne yapmayı planlıyor sizin için? Çünkü bir şeyler yarıda kalmış, bir şeyler bitmemiş. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar kartları.
Arkadaşlar kader çarkı geldi. Bazı şeyler bu kişinin iradesi dışında, verdiği kararın dışında zaten kader bir şeylere zaten el atacak. Artık kadersel olmuş, artık ilahi sistem. İlahi sistem almış bu durumu. Çünkü her iki tarafta sessiz kalmış, bir şey yarıda kalmış, her iki tarafta kendi yoluna ayrılmış. Bu yüzden kimse bir şey yapmadığı için ilahi sistem bunu eline almış. Şu an ilahi sistem işliyor. İlahi sistem ve bu çok evet kesinlikle yakın zamanda olacak. Çünkü bu insan oturuyor. Yani evet isteği var ama nedense gelemiyor. Artık belki utanıyordur. Belki ne anlatacağını bilmiyordur. Bu yüzden bir hareket yok. Aynı zamanda kupaların kralı gelmiş. Kupaların kralı duygularını kontrol edebilen bir kişidir. Duygularını kontrol edebilen bir adamdır. Duygusaldır, babacandır ama istediği zaman kontrol edebilir ve hareket etmez. Duygularını belirtmez, saklar. Bu kişi biraz kafasını dinlemeye almış zaten. Düşünüyor, taşınıyor. Böyle bir sosyallikten çıkmış bu aralar zaten. Sosyal değil. Kafasını dinliyor şu an, düşünüyor. Artık ne düşünüyorsa beyefendi. Bu şekilde ama kader, ilahi sistem bu işi eline almış. Bu işi ilahi sistem kesinlikle çözecek. Sizi bir araya mutlaka getirecek. Kesinlikle net bir şekilde bir araya geleceksiniz. Bu onun adımı olur ama onun adımı değil. Daha çok kader bunu yapacak. İlahi sistem bunu ayarlayıp yapacak. Çünkü şöyle diyor. Eğer bu kişiye kalırsa bu kişi gene dolaylı yollardan yapacak. Çünkü daha önce de dolaylı yollardan yapacak. Yani daha önce de zorunlu gitmiş, artık neden zorunlu kaldığı şey neyse. Şimdi de diyor eğer yaparsak sistem diyor ki bunu şimdi de yaparsa yine bir dolaylı yollardan, zaten ikinci sırada duygu ve düşüncelerinize de baktığımızda şöyle demişti. Bir stratejiyle, gördüğünüz gibi bir stratejiyle hareket etmiyor ama gelme isteği var. Size gelme gücü var ama bir stratejiyle arkadan dolanarak. Bu yüzden ilahi adalet sistem buna izin vermeyecek. Çünkü gördüğünüz gibi bu kart çıkmış. Yine dolaylı yollarla, hileyle. Çünkü direkt olarak size gelmek istemiyor. Direkt olarak kendini belirtmek istemiyor. Kendini Aşağıda görmek istemiyor. Yani bu insan egolu belli ki. Egosunu kırıp da direkt olarak size gelme derdinde değil. Ama dolaylı şekilde, fakat sistem bunu düzeltecek. Evet arkadaşlar, bugünkü açılımımız bu kadardı. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.